T V otuz iki muhabirimiz Vatan Partisi Isparta İl Başkanı Murat İşler'i ziyaret etti. Altılı Masa'nın sürecini İşler nasıl değerlendiriyor?
Merhabalar. E, Altılı Masa e, tabii ki dün bir karar verdi. Bir kişi eksik olarak devam ediyor. Tabii bu süreçte neler yaşandığını şimdi İYİ Parti e, biraz ajitasyon varmış gibi sanki. Sanki onlara bir pusu kurulduğunu falan düşünüyorlar ama yani bu sürecin böyle gitmeyeceği zaten belliydi. Biden tayfasının e, muhalefeti destekleyelim, muhalefeti güçlendirmeliyiz demesinin e, yani çöküşünü yaşıyoruz. Şu an e, ülkemiz çok sıkıntılı bir dönem içerisinde. Bu süreçte yani toplanıp dağılmak, toplanıp dağılmak, tabii ki ülkemiz adına güzel şeyler yapmasını isteriz. E, ama e, maalesef bizim o kadar vaktimiz yok. E, ve yani çok oyalandığını düşünüyorum ve halkı çok oyaladıklarını düşünüyorum bu durumda. Tabii e, keşke bir ortak aday çıkarsalardı, şu an bunu konuşuyor olsaydık ama tabii bu süreçte e, bir de Sayın Meral Akşener devlet e, terbiyesini bilen bir insan, devlette görev yapmış e, bir insan, devlet geleneğini bilen bir insan, gelenekten geliyor yani. E, tabii bu süreçte neler yaşandı, neler yaşanmadı, tabii ki onlar tabii takdir onlarındır. E, bu süreçte neden böyle bir sürece gelindi? E, takdir onların ama e, ülkemize buradan e, pek bir hayır geleceğini de pek düşünmüyorum. Hani muhalefet partilerimiz, diğer partilerimiz tabii ki herkes saygın bir e, iş yapma durumu. Herkes ister ülkesine hizmet etmeyi ama e, bizim ülke olarak buna vaktimiz yok. Biz devletimizin yanındayız yani.
Peki bu süreçte Meral Akşener tarafını mı yoksa e, geri kalan beşli tarafı mı seçiyorsunuz? Hangisi daha doğru size göre?
E, yok biz <laughs> şöyle bir şey, e, biz her zaman dediğimiz gibi devletimizin yanındayız. Milletimizin yanındayız. Yani biz milletimiz ne derse ondan yanayız. Yani biz e, şöyle bir ayrıştırmaya gidemeyiz. Çünkü Vatan Partisi'nin koyduğu politika ortadadır. E, bu masayı desteklemez Vatan Partisi.
Altılı masayı desteklemiyor.
Yani biz bunu desteklemeyiz. Tabii ki saygımız var.
Yani böyle e, Cumhur İttifakı'nı mı destekleyecek gibi bir durum mu var burada?
Yani şu an e, bunu benim söylemem <laughs> yani e, tabii ki şeysiz olur ama e, bizim isteğimiz şu: biz şu anda e, Biden tayfasını, yani bizim altılı masayı desteklememiz demek e, bütün planlarımızdan vazgeçmemiz, bütün ideolojimizden, bütün inancımızdan vazgeçmemiz demektir. Tabii ki onlar da benim ülkemin partisi. E, tabii ki onlar da e, bir şeyler yapmak, ülkeleri adına bir şeyler yapmak isteyeceklerdir ama e, Vatan Partisi olarak biz bu e, yani masa düzeyinde olamayız yani. Biz o şekilde bir desteklemede olamayız yani. Çünkü onların da kendi kararları var. Biz olamayız.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Teşekkür, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.